Tamam.
Evet, şimdi Ramazan Altıntaş abimizden, aşçı kendisi Mengenlidir, öz Mengenli.
Eyvallah eyvallah.
Kendisinden kavurma tarifi alacağız.
Şimdi
Bir kilo üzerinden alalım inşallah.
dana, dana etinden, dana eti doğrayacaksın kuşbaşı veyahut da kuşbaşının biraz daha küçüğünü yapabilirsin. Ondan sonra ama bunu şeyde yap. Ee, tencerede mi yapacaksın?
Tencerede.
Heh. Şimdi bunu yaparken çok hafiften yağ koy. Çok hafif.
Azıcık.
Heh, yani şeyin tencerenin dibi var ya. Dibine şöyle dibinde al, heh, az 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 olsun.
Örtecek kadar. Veya yağlayacak kadar. Zeytinyağı.
Zeyt, normal normal ayçiçek yağı.
Yağlayacak kadar diyelim.
Yağlayacak kadar.
Heh, ondan sonra onun içine şey at. Ufak arpacık soğanlar var ya.
Tamam.
Arpacık soğan at onlara. Ama ondan fazla at. Mesela on on beş tane at ondan.
Tamam, bu bir sürü at diyorum.
Heh. Ondan sonra doğradığın eti, doğradığın eti dök içine.
Sen, sen de çeksin. Solda da sen de çek.
Onu karıştır. Yani şöyle bir şey yap. Karıştır. Et böyle bir şey olsun. Yani yer, tabana bir yapışsın.
Marina mı derler ona, ne derler?
Yok, marina değil.
Yok, marina değil. Ne derler ona?
Değil.
Şey, e, bir, bir ismi vardı onun. Bir ateşte hani böyle şey yapıyorsun eti.
Ya
Örtsün derler, örtsün
Yok, başka bir şey.
şey diyorlardı onu.
Onun bir ismi vardı, aklıma gelmedi şu anda.
Unuttum ben de ismini unuttum. O işte onu tamam mı? Onu böyle bir şey yap. Tencerede bir önce bir yani yapış yapılsın. Ondan sonra onun o kavur onu. Kavur, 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 kavur. O zaten suyunu kendine verir.
Kendi suyunu bırakıyor et.
Kendi suyunu bırakıyor ama o suyu tamamen böyle bıraktığını hissettiğin anda heh, heh, heh.
Cız etmeye başladığı anda değil mi dibi?
Ha, o, o suyu
Yani e, dibini tavlamam derler, bir şey derler böyle hani.
evet, o suyu o su şey olmasın, kurumasın.
Evet.
Ona iki, iki çay kaşığı yani iki çay bardağı suyu onun içine dök.
Su.
Ondan sonra şeyi kapat.
Kapağını
Kısacağım.
Tencerenin kapağını kapat. Altında kıs.
kısık ayarda yine suyunu çekene kadar şey yapsın mı?
Ha, kısa ayarda pişsin. Ha, ister ya, e, biber, domates, onları da koymak istersen he, onu da ilave et.
E, e, ilave yap diyorsun.
Zaten o et kendini yumuşar o.
Hı hı.
Kendi suyunda piştiği için. Başka en sona da tuz at.
Tuz, tuzu en sona bırak diyorsun.
En sona tuzu bırak.
Evet, çünkü
Pişmesine yakın.
Tabii.
pişirmez yoksa.
Yoksa o şey olur. E, sert olur et.
Sert olur.
Bugünkü öğle yemeğiniz kavurmadır. İyi akşamlar.
O zaten anlarsın. kırk beş dakikada falan olur o.
Evet. O gider ayak aklımız başımıza geldi.
Evet. Evet, Allah razı olsun <laughs> Ramazan abiden kavurma tarifini aldık. İnşallah gidince deneyeceğiz.
Dene abi dene.
Allah razı olsun.
Ramazan abiyi de çağıracaksın ha.
Şimdi.